Burası önemli kimselerin ayin yaptığı yerlermiş. Aynı şekilde restore edilmiş, şu anda korunuyor. Biz burada namaz kılıyoruz. Bakın bu görünümde hiçbir cami yoktur bakınız. Dikdörtgen şeklinde tam anlamıyla bir kilise görünümüyle görünüyor. Müezzin mahfili sonradan yapılmış. Şu ahşap şekilde böyle yapılmış. Efendim. Ve şu ahşaplar çokları eskiden kalmış, şimdi tamir edilmiş arkadaşlar. Bakın bunların tamamı çok çok tarihi, çok eski dönemler.
O zaman şey, hmm, bu Hristiyanlar da kıblesi aynı mı?
Aslında on beş derece fark var.
Flash güzel çekmiyor.
Ama burada nasıl olmuşsa aynısı olmuş.
Allah Allah.
Normalde on beş derece fark var. Efendim. Arkadaşlar Arap Camii'ni unutmuyoruz. Bundan sonra ziyarete gelmek lazım. yedi yüz on beş tarihli İstanbul'un en eski camii. Efendim içerisinde bir tane sahabemiz var. Sahabeyi ziyarete gelmek gerekir. Cenab-ı Hak ziyaretimiz.
Sahabe mi tabi'in mi hocam?
He?
Tabi'in mi? Sahabe mi?
Sahabe e, tabiinlere imam olmuş kendisi. Ama sahabe olarak biliyoruz. Cenab-ı Hak ziyaretimizi kabul etsin.
Allah.
Buyurun çıkalım.